Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle uzaktan eğitim din kültürü dersiyle beraber olacağız. Ee, sizlerle en son dördüncü üniteyi işlemiştik. Şimdi beşinci üniteye geçiyoruz. beşinci ünite ne ile alakalı? Toplumumuzu birleştiren temel değerlerle alakalı. Bunlar hem dini hem de milli değerler oluyor. Şimdi dersimize geçelim. Bu arada anlatacağım yerler sizin M E B kitabınızda olan yerler, yani şu an gördüğünüz tahtadaki açık olan sayfa sizin M E B kitabınızın ta kendisidir. Buradan beni takip edebilirsiniz sizler de. Evet, şimdi önce din kavramı üzerinde duracağız. Derse girmeden önce din insanlara neyi amaçlıyor? Öncelikle insanları hem dünyada hem de ahirette mutlu olmasını istiyor din. Bunun için ne yapıyor tabii? Hayatın hemen hemen her alanında düzenleyen emir, yasaklar, ilke ve kurallar getiriyor ki insanlar daha rahat, daha iyi yaşayabilsinler diye. Bunun etkilerini bizler nerede görüyoruz? Mesela sabahleyin uyandığımız zaman Bismillah diyerek uyanıyoruz ya da uyanmalıyız, öyle söyleyeyim. Yataktan kalkar kalkmaz sağlıcakla yeni bir güne başladığımız için ne yapacağız? Allah'a şükredeceğiz. Yemeklerde başlamadan önce besmele çekiyoruz. Yemek yedikten sonra Allah'a şükrediyoruz. Yine günde beş vakit minarelerden ezanlar duyuyoruz. Cuma namazları, teravih namazları, bayram namazlarına iştirak ediyoruz, katılıyoruz. Bu gibi ibadetler bizim dini değerlerimiz. Peki dini değerlerimiz ne işe yarıyor? Bizi tabii birbirine kenetli, kenetliyor ve bizi birbirine bağlıyor. Evet, dinin ve dini değerlerin toplumsal kaynaşmaya, birlik ve bütünleşmeye birçok katkısı var. Camilerimizin, mescitlerimiz, minarelerimizden her namaz vaktinde okunan ezanlar, kandil gecelerimiz, Allah ve peygamber sevgisi bizleri birbirine bağlayan, kardeşlik duygularımızı güçlendiren temel dini değerlerdir. Mesela Ramazan ayında, her yıl Ramazan ayında Ramazan coşkusu yaşanır. Ne yapılır? İftar davetleri olur, teravih namazları kılınır. Camilerde namazlar kılınır. Evet, onun dışında zekat verilir, kurban kesilir, sadakalar verilir. Bunlar yine bizim dini değerlerimizdir. Dini bayramlarımız, Ramazan ve kurban bayramlarımız bizi birleştiren dini değerlerimiz arasında yer almaktadır. Evet, dini değerler, emir ve öğütler sayesinde toplumda ne oluyor? Sevgi, saygı, birlik ve kardeşlik duyguları güçleniyor, gelişiyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de konuyla alakalı bir ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Müminler ancak kardeştirler. Yani kardeş olsunlar demek aslında bu. Öyleyse kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. Yani Allah sizi esirgesin, bağışlasın, affetsin demek bu.
Şimdi çocuklar dini değerlerimizin başında gelen Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendimizin ailesini temsil eden Ehl-i Beyt kavramlarını göreceğiz. Evet, Peygamber Efendimiz tabii ki bizler için nedir? İslam dininin sembolüdür. Yani İslam dinini en iyi yaşayan ve bizlere de örnek olan bir kişiliktir. Dolayısıyla bizler de Peygamber Efendimiz'i canı gönülden seviyoruz. Türkler, evet, Müslüman olduktan sonra ne yapıyor? Allah'ın kutlu peygamberi Hazreti Muhammed'i her zaman çok seviyorlar ve hayatlarında onları, onları ne yapıyor? Yani Peygamber Efendimiz'i rol model alıyorlar. Ona olan sevgisini, saygısını, bağlılığını her fırsatta dile getiriyorlar. Mesela şimdi bir örnek vereceğim. Muhammed Peygamber Efendimizin ismi. Ancak tabi Muhammed ismi olduğu gibi Mehmet ismi de var. Özellikle bazı dikkat eden Müslümanlar ne yapıyor? Bakın, milletimiz ağzından çıkabilecek kötü bir söz sebebi ile Allah Resulü yani Peygamberimize saygısızlık olur diye çocuklarına Muhammed adını koymaya, koymamaya pardon, özen gösteriyor. Onun yerine ne yapıyor? Mehmet ismini koyuyor. Bunun yerine Peygamberimizin adını biraz değiştirip çocuklarına Mehmet ismini koyuyor ki kötü bir söz söylenmesin diye Peygamber Efendimizin adına. Evet, ayrıca Peygamber Efendimizin başka isimleri de var. Ahmet, Mahmut, Mustafa isimleri var. Bu isimler de Türkiye'de çokça kullanılan isimler. Dolayısıyla bunların hepsi neye işaret ediyor? Peygamber Efendimizin ne kadar sevildiğine işaret ediyor. Bir de kültürümüzde gül var. Gül önemli yeri olan bir şey ve Peygamber Efendimiz tem- temsil olarak gül ile temsillendirilir. Yani gül Peygamber Efendimizin bir simgesi haline gelir, sembolü haline gelir. Bundan dolayı da mesela Gül, Gülşah, Gülcan, Gülden, Ayşegül, Fatma Gül, Songül gibi isimler de verilir. Şimdi bir başka dini e, değerimiz olan Mevlid-i Nebi haftasına giriyoruz. Ülkemizde her yıl Peygamberimizin doğduğu Rebiül Evvel ayı, bu hicri bir ay. Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesinde, on ikinci gününde ne yapılıyor? Çocuklar, başlayan hafta ile Mevlid, Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlanıyor. Osmanlı'ya dönecek olursak, şimdi Osmanlı'da ne yapılmış? Osmanlı padişahları Resulullah'ın yani Peygamber Efendimizin doğduğu Mekke ile on yıldan fazla yaşadığı ve vefat ettiği Medine'ye de çok önem veriyorlar. Ne yapıyorlar? Mesela her yıl Mekke ve Medine'ye Surre alayları denilen hediyeler gönderiyorlar. Aziz milletimiz Peygamber Efendimiz'e ait hatıraları, emanetleri özenle ne yapıyor? Koruyor. Sevgili Peygamberimize ait kılıç, hırka, ayak izi, sakal, mektup ve benzeri eşyalarında içinde bulunduğu neresi? Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı'nın mukaddes Emanetler bölümünde asırlardır büyük bir saygıyla korunuyor ve her yıl binlerce Müslüman tarafından da ziyarete açılıyor, ziyaret ediliyor. Yine salavat getirmek var. Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek demek, onun için dua etmek, ona selam göndermek demek. Aslında salavat nasıl getiriliyor? Onların üç şekli var. Birazdan göreceğiz. Mesela bir ayette diyor ki Allah, Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyette selam verin. Salavat ne? Salavat Peygamber Efendimiz'e selam ve dua göndermektir. Bunun birçok çeşidi var. Üç tanesi kitabımızda yer alıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah şeklinde salavat çeşitleri vardır. Peygamber Efendimiz'in özellikle adı anıldığı zaman, adı geçtiği zaman Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirmek, salavat getirmek bizlerin de birer görevi olmalıdır. Peygamber Efendimiz'le alakalı şimdi edebiyatta naat, miraci ve şemail denilen pek çok eser bulunmaktadır. Naat daha çok Peygamber Efendimiz'e övgüdür. Miraci Peygamber Efendimiz'in miraç hadisesiyle alakalı. Şemail ise Peygamber Efendimiz'in yani yüzü, vücudu, fiziki e, özellikleriyle alakalı yazılan eserlerdir. Mesela yine edebiyatımızda Hoca Ahmet Yesevi bir şiirinde Peygamber Efendimiz hakkında şunları söylüyor. Ey dostlar, bildireyim Hak Resulünden, ümmet olsan işitip salat selam söyleyin dostlar. O büyük ve küçük alemler için rahmettir, yani merhamettir. Ümmet olsan işitip salat selam söyleyin dostlar. Yine Yunus Emre, Mehmet Akif Ersoy e, ne yapıyor? Peygamber Efendimiz hakkında şiirlere yer veriyor. Şimdi Ehl-i Beyt kavramına geldik. Ehl-i Beyt, kısaca şunu diyebiliriz Ehl-i Beyt hakkında. Peygamber Efendimiz ve onun ailesi ve onun soyundan gelen kişilere Ehl-i Beyt diyebiliyoruz. Sözlükte ne demek? Sözlükte ev halkı anlamına geliyor. Hazreti Muhammed'in ev halkı için, aile fertleri için kullanılan bir kavramdır. Ehl-i Beyt, Hazreti Peygamber'in kızı Hazreti Fatıma ve damadı Hazreti Ali ve torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den oluşmaktadır diyebiliriz. Ehl-i Beyt'le alakalı bir ayet, Allahü Teala şöyle buyuruyor: Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ehl-i Beyt, ey Ehl-i Beyt, burada Peygamber Efendimizin ailesine sesleniyor.
Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor diye buyruluyor. Evet, Peygamber Efendimizin Abbas, Abbas'ının yani hırkasının altında kızı Hazreti Fatıma'yı, damadı Hazreti Ali'yi, torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i aldığı biliniyor. Ellerini açıp şöyle söylüyor. Bunu yaptıktan sonra ey Allah'ım, bunlar benim ehli beytimdir, yani ev halkımdır. Bunlardan günahı gider ve bunları tertemiz kıl diyor Peygamber Efendimiz. Yine Peygamber Efendimiz bakın ne buyuruyor? Nimetleriyle sizi beslediği için Allah'ı sevin. Beni de Allah'ı sevdiğiniz için sevin. Ehli beytimi de beni sevdiğim, benim sevgim için, yani beni sevdiğiniz için sevin diyor. Yani bizlere de neyi öğütlüyor? Ehli beyti sevmemizi öğütlüyor. Ehli beytle alakalı bir iki husus daha var. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenler de Ehli Beyt deniyor. Peki onlara ayrıca bir kavram daha kullanılıyor. O nedir? Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere Seyit deniyor kültürümüzde. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere ise Şerif denilmektedir. Bu durum özellikle Osmanlı zamanında üzerinde durulan bir konudur. Örneğin Yıldırım Beyazıt zamanında Seyit ve Şeriflerin isimlerinin doğru bir şekilde tespit edilmesi için Nakibul Eşraf müessesesi kuruluyor. Bu müessese ne işe yarıyor? Hazreti Peygamber'in soyundan gelenlerin doğum ve ölümlerini tespit etmek, onların soylarının temizliğine ve asaletine yakışmayacak durumlara düşmekten korumak ve haklarını korumak gibi işlevleri vardır bu müessesenin. Hazreti Ali'ye geliyoruz. Hazreti Ali de yine Peygamber Efendimizin ehli beytinden olduğu için özellikle üzerinde durulan bir kişidir. Hazreti Ali için ne kullanılıyor kültürümüzde? Allah'ın aslanı olarak biliniyor. Onun kılıcı var. Kılıcı Zülfikar olarak bilinen kılıcı. Yine bu da ne işaret ediyor? Hazreti Ali'nin de Ehli Beyt'in, Ehli Beyt'ten birisi olduğunu, dolayısıyla dini bir değerimiz olarak görebileceğimize vurgudur. Evet, Yunus Emre'nin bir şiiri Ehl-i Beyt'le alakalı şunları söylüyor. Fatma ana gözü yaşı Hasan ile Hüseyin'dir. Hazreti Hazret Ali babaları Muhammed'dir dedeleri, arşın iki gölgeleri Hasan ile Hüseyin'dir. Burada Peygamber Efendimizin kızına, kendisine, damadı Hazreti Ali'ye, Ali'ye ve iki tane torunu Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'e vurgu yapılmıştır. Bir sonraki dersimizde vatan ve millet sevgisini göreceğiz. Yani o da bizim milli değerlerimiz içerisinde yer alıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.